Gidiyorsunuz öyle mi? Belli ki bir karar verilmiş. Ama öncesinde bir konuşalım isterseniz. Lütfen. Bakın Nevin Hanım. Bazen sevdiklerimizle ilgili yanlış bir fikre kapılırız. O yüzden hem onların hayatını hem de kendi hayatımızı cehenneme çeviririz. Siz akıllı bir kadınsınız. Biraz düşünürseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. O yüzden beni dinleyin. Valizinizi boşaltın. Ve bu güzel yuvada yaşamaya devam edin. Hem ben bizi artık yakın arkadaş olarak görüyorum. Kendinizi burada yalnız hissetmeyin lütfen. Ve ne zaman hissederseniz bilin ki ben buradayım.
Sağ olun Timur Bey, siz çok iyi bir insansınız.
Aklınızdan geçen soruları duyabiliyorum. Merak etmeyin. Yasemin'le konuştum. Ortada hiçbir durum yok. Güvenin bana. Güveniyorsunuz değil mi?
Güveniyorum.
Güzel. Sizin sorununuzu çözdük. Gelelim benim problemime. Onu çözmek için de sizin yardımınıza ihtiyacım var. Ama soru şu. Acaba ben size güvenebilir miyim?
Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim Yasemin Hanım. Sizin benim için yaptıklarınızdan sonra lafım olur.
Fatih?
Efendim abi?
Adem miydi o giden?
Kim abi?
Adem miydi oğlum o giden?
Ha o şey evet.
Nereye gidiyormuş?
Bilmem.
Hı?
Kolay gelsin abi.
Eyvallah. Alo, Timur Bey.
Aa Fatma.
Merhabalar Furkan Bey. Ee, Yasemin Hanım'ın bir ricası vardı da onu söylemek için geldim.
Ne ricası? Hem ablam nerede ki, evde değil mi?
Ha yok, e, acilen vakfa gitmesi gerekti. Bunu unutmuş da hani işe gitmeden önce bunu ona götürebilirseniz çok önemliymiş çünkü öyle söyledi. Unutmazsınız değil mi?
Yok yok unutmam ben de.
Furkan'a planından bahsedemem. Yani eğer anlatırsam Timur'a açık verebilir. O yüzden en iyisi bir bahaneyle onu vakfa getirmek. Yani sen mutlaka gelmesini sağla. Eğer her şey yolunda giderse ben anlatacağım her şeyi.
Geçmiş olsun bu arada tekrardan.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ah Furkan'cığım nereye gittiğini bir bilsen.
Yasemin Hanım, Yasemin Hanım bize açıklama yapacak mısınız?
Aç şunu.
Yasemin Hanım, Yasemin Hanım bize açıklama
Yasemin Hanım açıklama yapacak lütfen arkadaşlar. Müsaade eder misiniz?
Yasemin Hanım, Yasemin Hanım, Yasemin Hanım.
Aç şunu. Aç şunu.
Yasemin Hanım, iyi misiniz? Yasemin Hanım.
Arkadaşlar bir saniye.
Yasemin Hanım iyi misiniz?
Arkadaşlar.
Yasemin Hanım iyi misiniz?
Bir saniye. Yasemin Hanım açıklama yapacak lütfen arkadaşlar müsaade eder misiniz?
Bana bakıp ne olduğunu merak ediyorsunuz değil mi? Bu canavarlığı kim yaptı? Ben size açıklayacağım. Dün gece ben biraz rahatsızdım. Hava almak için sahilde bir yürüyüşe çıktım. Ya sahil derken de öyle başımı alıp da bir yerlere gitmedim. Evimin önü. Orada bir arkadaşla karşılaştık. Bu arkadaş da benim ve eşimin çok yakından tanıdığı bir arkadaş. Ayaküstü iki üç dakika sohbet ettik. Ayrıldık. Sonra da ben eve döndüm. Gece dışarı çıktığımı ve biriyle sohbet ettiğimi duyan eşim, kıskançlıktan işlerini bırakıp apar topar eve geldi. Eve gelir gelmez de bana saldırdı. Ben ne olduğunu anlayamadım. Neden dövdüğünü de anlayamadım.
Yasemin Hanım geçmiş olsun.
Korkunç bir hikaye değil mi? Neyse ki doğru değil. Sadece kötü bir kabus. Ama bu kabus her gün, her dakika bazı çatılar altında yaşanıyor. Ve bu kabusları durdurmak için ben tüm mal varlığımı, hatta eşimin daha birkaç gün önce büyük aşkının nişanesi olarak bana devrettiği tüm mal varlığımı, prosedürler biter bitmez Yeni Hayat Vakfı'na devrettiğimi açıklamak istiyorum.
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Nasıl cüret edersin?
Madem her şey benim ve bekar bir kadınım, istediğimi yaparım Timur.